İfadesini bugün bana değil zaten.
Ama zaten sadece Rüzgar değil, başkaları da aynı muameleyi görüyor diyorsun.
Belki de ben çocukların ismini vermiyorum ama 5 tane çocuk var. Belki de o 5 çocuktan bir tanesi onların kendisinin çocuğu. Ya bu insanların çocuklarının hiç mi kıymeti yok? Gerçekten soruyorum ya, hiç mi kıymeti yok? Benim çocuğum benim için kıymetlidir. Herkesin çocuğunun kendi için kıymetli olması lazım. Benim çocuğumun değil farklı bir çocuğun başına gelseydi ben acaba mı derdim ki bir çocuk da değil şu anda burada olan. Hani diyorlar ya ben öğretmene takmışım kafayı. Ben tanımadığım bir kadına neden takayım ki? Haberlerde neler görüyoruz? Bir anne, bir baba ya da bir akraba kendi çocuğuna insan neler yapıyor? Neden yani at gözlüğü takmış bir şekilde bir insan neden bir öğretmeni tutar? Hani gerçekten anlamıyorum. Hani desem ki bunlar bana bunları söylemedi. Tamam ama söyleyip neden şimdi inkar ediyorlar? Dün bağlanan bayan dedi ki öğretmeni koruyan, kendisini zaten tanıyorum. Çocuğunun evet dedi, gözü dedi mordu, kolları da mordu. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Ama dedi biz bunu öğretmenin değil öğrencilerin yaptığını düşünüyoruz dedi.
Ya da çocuğun yaramazlığı, koşturması, bir yere çarpması falan dedi.
Ya da çocuğun yaramazlığı. Bugün öğretmen hanımın gelen ifadesinde Rüzgar'a herhangi bir şekilde öğrencilerin şiddet uygulamadığını söylüyor. O zaman bu çocuğuma benim öğrenciler uygulamadıysa bu şiddeti kim uyguladı? Hadi burasını çarptı. Bakın çarpma morarmasıyla bu sıkma morarması aynı şeyler değil. Ya da cırmıklama aynı şeyler değil. Ben anneyim, benim 2 tane çocuğum var. Ben 14 aylık çocuğumu sırf kendi çocuğumun hakkını arayabilmek için ve işlemlerin hızlanması için küçücük bebeğimi bırakıp geliyorum buraya. Yani ben niye bırakıp geleyim ki küçücük çocuğumu? Yani insanlar bence bakarken hani biraz da genel olarak baksınlar. Ben niye bir öğretmene iftira atayım ve ben de anaokulu öğretmeniyim.
Bir de başka bir sorun da var. Yani öğretmeni korumadan annelerin tecrübesini anlatması lazım. Yani benim çocuğumla tecrübem böyle demesi lazım. Öğretmen iyi ya da kötü değil ki. Olay gerçeğin ortaya çıkması. Yani annenin öbür çocuğu, kendi çocuğuyla öğretmenle iyi bir iletişimi varsa onu söylemesi. Ama bu öğretmen iyidir diye ısrarcı olunca sanki bir taraf tutma gibi bir olay ortaya çıkıyor.
Bir veli var telefon hattımızda. Merhabalar.
Merhabalar Ece Hanım. İyi yayınlar.
İsminiz, çok teşekkürler. İsminizi vermek istemiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Ama söylemek istedikleriniz var.
Ya
Buyurun, sizi dinliyoruz.
evet, ben orada oturan hanımefendiyle bir alıp veremediğim yok. Hani öncelikle onu söyleyeyim.
Tamam.
Benim çocuğum da hani onun sınıfında.
Dünkü bağlanan bayan.
Ya onun sınıfına gidiyor. Ya ben de bir anneyim. Ama hanımefendinin bu söylediklerinin hani hiçbirine tanık olmadık. Hani öyle söyleyeyim.
Ama sınıfta değiller ki. Ben de sınıfta değilim.
Bir de benim çocuğumla benim bağım çok kuvvetli.
Benimki de kuvvetli.
Yani biz günlük tutarız, sürekli sorarım. Öğretmenin sana bugün Bugün beslenmeni yedin mi veya ne bileyim lavabo ihtiyacını giderebildin mi? Ondan sonra öğretmenin sana nasıl davranıyor? Bu tarz soruları her gün sorarım. Ama benim çocuğum da yani başkasına değil de bunları bana anlatacak kadar yani o kadar ki bağımız kuvvetli. Ya bugüne kadar hani hanımefendi biz başından beri bu sorunları yaşıyoruz.
Bir şey söyleyebilir miyim ben?
Kendisi de biliyor. Bu sorunların içerisindeyiz. Her gün okula gittiğimizde çocuklarımız da etkileniyor. Her gün işte anneciğim, babacığım ne oldu, yine ne var? Yani bunları artık duymaktan gerçekten sıkıldık.
Neyi
Her gün ne oluyormuş?
Bunlar ve
duymaktan sıkıldınız? Her gün bu sorunları yaşıyoruz dediğiniz ne anlayamadım.
ya sorunları sadece o hanımefendinin yaşaması. Yani hiçbir veli gerçekten ciddi anlamda söylüyorum. Bugüne kadar bir sorun yaşamadık. Ya da herhangi bir çocuk gelip de anne işte arkadaşımızı öğretmenimiz çok kötü dövdü.
Ama ben 4 tane veli olduğunu söylüyorum.
Ve ki arkadaşı eğer dövüldüyse benim çocuğum bunu rahatlıkla gelip anlatabilir. Anne korktum, okula gitmek istemiyorum.
Şimdi işte benim en korktuğum nokta neresi biliyor musunuz hanımefendi? Doğru, yani diyorsunuz ya benim çocuğumla bağım çok kuvvetli, her şeyini benimle paylaşır. Evet, buraya kadar tamam.
Evet.
Diğer çocuklardan da böyle bir şey duymadık. Buraya kadar da tamam ama dün öyle bir şey iddia etti ki Melek Kurnaz, dedi ki çocuğun kulağına eğilip eğer bunları annene babana anlatırsan ya annen ölür ya baban ölür ya sen ölürsün ya da okula geldiğinde bunun bir de okula dönüşü var, orada seni cimciklerim kolundan kan getiririm.
Ya ben şöyle bir açıklık getirmek istiyorum.
Eğer böyle bir şey denmişse
Melek Hanım'a şunu söylüyorum. Tek başına değil de mesela diyor ya bayanlar işte arkada dedikodu yapıyor. İşte öğretmenin yanına gittiği zaman ben dün de yayını izleyememiştim.
Yapıyorsunuz zaten.
Akşam izledim.
evet.
Pardon bugün izledim dünkü yayını.
Tamam.
Diyor konuşuyorlar diyor ama diyor öğretmenin karşısına geçtikleri zaman diyor böyle bir tayfa şeyine bürünüyorlar diyor. Bunu hiçbir şekilde üstümüze alınmıyoruz. Dedikoduyu asla kendisi yapıyordu. Sürekli bir şeyler duydunuz mu? Böyle olmuş sınıfta. Duydunuz mu? Şöyle olmuş, böyle olmuş. Ya ben olmayan bir şeye gidip niye?
Evet, çünkü çocuklarına teyit ettiriyorum.
Ben neden gidip öğretmene hemen duyduğum şey?
Gerçekten hani Rüzgar'ın başına gelenleri çocuğumdan duymama rağmen farklısından ona istiyorum başka bir çocuktan.
Bir dakika bir
Ondan sonra bunları söylediği zaman akşam sorguluyoruz çocuklarımızı gerçekten. Hani biz de bir anneyiz. Bunları duyduğumuz zaman gerçekten. Hani diyorsunuz ya öğretmeni işte iyidir iyidir dedikleri zaman bu öğretmeni tutar. Alakası yok. Sonuçta benim çocuğum da o sınıfta. Ben de bunları düşünüyorum. Öğretmenim bak öyle bir şeyine denk gelmediğim halde bazen tereddüte düşüyorum ama çocuğumu sorguladığım zaman ve çocuğum dün öğretmenine resim çizdi ya üzüldüğü için.
Başına gelmeyen bilmiyor.
nasıl bir resim çizdi?
Resim çizdi yani bana dedi ki okuma yani yazı yazamadığı için anneciğim seni seviyorum yazar mısın kağıda, ben bunu kağıda geçirmek istiyorum. Kendi çapında kalp yaptı, resim yaptı, bunu bugün öğretmenine verdi.
Niye dün çizdi bunu?
Eğer bir çocuk
Niye dün çizdi bunu?
İşte dün yayını mesela kapıda toplandık.
Siz yayını bu sabah izledim dediniz.
Tamam işte akşam arkadaşlarla konuşurken geldi dedi ki anneciğim ne oldu dedim, öğretmenini üzmüşler.
Değil mi?
Büyük bir olay değil. Ondan sonra baktım dedi ki hani resim çiziyordu. Gerçekten o an resim çiziyordu benim çocuğum. Ve dedi ki annem öğretmenime bir resim çizeyim mi? Mutlu olur mu dedi. Dedim oğlum her zaman çizebilirsin. O zaman çiz dedim. Ben de itiraz etmedim. Olay bundan ibaret. Yani ben kalkıp çocuğa zaten anlatamam. Ben bugün izlerken bile sürekli gizli saklı izliyordum ki hani küçük kızım bile hani görmesin de etkilenmesin diye.
Bir şey söyleyeceğim. Bak.
Çünkü çocuklar etkileniyor.
Ama zaten üzdüğünü öğrenmiş ya çocuk, resim çizmiş ya dün akşam.
Bir tane
Zaten üzüldüğünü öğretmeninin öğrenmiş.
sabah izledim.
Üzüldüğü için olayları bilmiyor. Sadece öğretmenini üzmüşler dedim. Ya
Bayan ve
İsmini.
çocuğun ismini
bu
Dün de bağlanmış mıydı hanımefendi?
vermesin. Bak onun çocuğu gerçekten bak onun çocuğunu çok seviyorum.
kadının okulun ilk başlarında çocuğu da sürekli okulda itilip kakılan bir çocuk.
Çocuğun hiçbir sıkıntısı yok.
Bir saniye lütfen.
Ben
Bir saniye lütfen, bir saniye.
Bir dakika, biraz da Melek Hanım'ı dinleyin. Siz de dinleyin. Belki ona da bir cevabınız olur.
Bir saniye. Bu kadının işte o söylediğim kişinin annesi, çocuğu da arkadaşımın, oğlumun en çok sevdiği 4 arkadaşından bir tanesi ve okulda en iyi iletişim kurduğu çocuklardan bir tanesi.
Bir bekleyin.
Kadını da çok iyi tanıyorum, çocuğunu da çok iyi tanıyorum. Çünkü çocuğum eve geldiğinde arkadaşlarıyla nasıl oynadığı anlatıyor. Okulun ilk başlarında zaten bu kadın da problem yaşadı. Çocuğumu işte okula dövmüşler, şöyle yapmışlar, böyle yapmışlar, hırpalanmış. Öğretmene birkaç kere söyleyen kadın. Elini vicdanına koyacaksın.
Ne değişti sizce?
İnsanlıktan geçtin. Anne olacaksın önce. Çıkacaksın buraya diyeceksin ki evet ben de okulun ilk günlerinde bunları yaşadım. Sonra da dedi ki neyse çocukları dedi artık kendi hallerine bırakıyorum. Çocuklar kendi aralarında halletsinler diyen kadın.
Peki ne değişti? Eğer bu iddialar doğru mu? Bir kere onu sorayım. Okulun ilk günleri...
şimdi onu dinlediniz.
Ha.
Şimdi beni dinler misiniz? Hanımefendi diyor ki işte siz de diyorsunuz ne değişti diye. Hanımefendinin söylediği ya kelimeler hep çelişki. Bir, İlk haftalarda olay yaşandığı zaman beni dinler misin Melek Hanım?
Çelişki yok ki, net.
Bak konuştum, seni dinledim, saygı duy. Şimdi sen beni dinleyeceksin. İlk haftalarda işte çocuğum mutsuz çıktı seninki falan. Hani ilk zamanlarda, ilk haftalarda çocuklar ilk defa bir ortama giriyorlar. İlk defa yeni arkadaşlıklar ediniyorlar ve ilk defa bir öğretmenle baş başa kalıyorlar. Ben çocuğuma sorduğum zaman çocuğum ilk zamanlarda anlatmıyordu. Çünkü çocuğumla dedim ya ben de biraz bekledim. Bekledim, ondan sonra hanımefendi diyor işte sorun yaşadı, işte başlarda diyordu oğlumu dövüyorlar. Hiç de bilem arkadaşları arada yitiyordu, kakıyordu ve bu öğretmenini arıyordum.
Haha.
Diyordu evet oyun esnasında olabilir ve oğlum da inkar etmiyordu. Arkadaşım gitti veya arkadaşımla koşarken kafamı çarptım. Bu tarz ama asla öğretmenim beni itti, öğretmenim bana vurdu.
Tam ben öğretmen demedim ki zaten, arkadaşları dedim.
Bu tarz şeylerle yani oğlum hiçbir şekilde bana bu tarz şeyler anlatmadı.
Bir de isim veriyor. Diyor ki en iyi arkadaşlar. Evet, oğlum da çok anlatırdı ama şimdi ben senin çocuğun bak gerçekten ben de bir annem çocuğuna şimdi kalkıp saatlerce senin çocuğun böyle böyle diyemem, tamam mı? Benim oğlumun anlatması, hani biz çok iyi oynuyoruz ama anneciğim arkadaşımın ne konuştuğunu ne söylediğini anlamıyorum. Sürekli beni yitiyor. Birden bağırıyor, çığlık atıyor.
Rüzgar mı bağırıyormuş?
Ben de korkuyorum anneciğim. Evet, dinleyeceksin. Ben bir gün ilk haftalardan bahsediyorum Ece Hanım. Yine okulun önünde toplanmışız. Çocukları alacağız. Bekliyoruz kapının önünde. Önce hanımefendinin oğlu geldi. Aldı. Baktım eğer yalan söylüyorsa benim 2 tane evladım var. Ben onların başını dünyaya değişmem. Baktım dedi ki anneciğim dedi oğlumun ismini getirerek bugün bana vurdu dedi. Orada Melek Hanım'ın söylediği cümleyi söylüyorum. Bak yalansız. Diyor ki senin elin... Böyle söyleyen bir anne bak
Ben mi dedim?
Dediniz mi böyle bir şey?
inkar etme.
İki çocuğumun üstüne de
Bak inkar etme.